Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'den transfer hamlesi var. Jaden Philogene harekatı başladı. Süper Lig'de Galatasaray'ın sekiz puan gerisinde bulunan Fenerbahçe'de transfer harekatı tüm hızıyla sürüyor. Sarı lacivertli ekip sene başında Aston Villa'nın Hull City'den aldığı Philogene'i kiralamak için İngiliz ekibinin kapısını çalabilir. T R T Spor'un haberine göre Aston Villa'da forma giyen Jaden Philogene'i kiralamak için Fenerbahçe harekete geçti. yirmi iki yaşındaki İngiliz kanat oyuncusu bu sezon Aston Villa'da on beş maçta beş yüz otuz beş dakika forma giydi, skor katkısı yapamadı. İngiliz basını bu haberi Mourinho'nun Aston Villa'dan Philogene'i kiralamak istediği iddialarını Fenerbahçe şimdi gülünç Aston Villa asıyla kiralama anlaşması yapmak istiyor başlığıyla duyurmuştu. Haftada kırk bin sterlin kazanan Philogene Hull City'de bir yıl geçirdikten sonra yaz aylarında Aston Villa'ya döndü. Gelişinin üzerinden altı ay geçti. Premier Lig'de sadece iki kez ilk on birde başladı. on beş maçta gol atamadı. Haberi yazan editör Tom Cunningham on altı milyon euroya mal olan Philogene'in performansını gülünç bulurken hem Aston Villa hem de oyuncu için Fenerbahçe'nin teklifinin bir fırsat olabileceğini dile getirdi. Haberde Talisca'dan sonra Fenerbahçe'nin ciddi olarak takip ettiği ilk ismin yirmi iki yaşındaki futbolcu olduğu ve Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı'nın transferle özel ilgilendiği aktarıldı. Hull City'nin sahibi de olan Ilıcalı iki bin yirmi üç yılında Jaden Philogene'i İngiliz ekibine transfer ettikten sonra konuk olduğu bir programda bir sağ açık aldım, aklın hayalin durur. Şu ismi bir yere yazar mısın? Jaden Philogene ifadelerini kullanmış ve futbolcudan övgüyle bahsetmişti.